Evet arkadaşlar, işte sesim. Ee, işte neyse, e, şeylere geçelim. Sorularımıza geçelim isterseniz. Ama ilk önce kendimden bahsetmek istiyorum. Adım Berra. Berra Ceyda. Bu kadar. Neyse. Sorulara geçelim. Evet, ilk soru, kanalımı tanıtır mısın? Zaten videoda gözüküyor. Ee, abone olursanız sevinirim. Evet, ikinci soruda bizi seviyor mu? Gerçekten mi? Artık bu kadar klasik sormayın, yalvarırım. Tabii ki seviyorum. Tabii ki seviyorum. Sen şaka mı yapıyorsun yani? Seviyorum. I love you. Bu arada grip olduğum için sesim değişik gelebilir. Ee, bu yüzden özür dilerim. Kusura bakmayın. Üçüncü sorumuz, neden bu kadar tatlısın? Teşekkür ederim. O senin tatlılığını yerim seni. Diğer sorumuz, benimle evlenir misin? Tabii ki. Şaka yaptım tabii ki. Ee, komik soruydu evet. Evlenemem çünkü evliyim. Adı da Saplık. Çok güzel. Tavsiye ederim. Dördüncü soru, pardon beşinci soru. Roblox oynuyor mu? Ee, kanala özel e, hesap açmayı düşünüyorum. Ama isim bulamıyorum. Altı, ne zaman beni videomda tanıtacağım? Ee, tanıttım diye hatırlıyorum. Tanıtmadıysam özür dilerim. Ee, şu an tanıtmadım, özür dilerim. Yani ben tanıttım diye hatırlıyorum. Pardon, özür dilerim. Elimden geldiğince çabuk tanıtacağım. Evet, ilk sorumuz, e, beni tanıtabilir misin? Zaten e, görüyorsunuz. E, Emily'mizin, Emily'nin kanalına abone olursanız çok sevinirim. Güzel videoları var yani, baktım gayet hoş. E, ikinci e, yüzümü ne zaman göreceğiz? bir K'da göreceksiniz. bir K olunca yüzümü göstereceğim. Hatta yüzümden e, video yapacağım. Berra olmak nasıl bir histir? Berra olmak nasıl bir histir? Şöyle diyeyim. Pek güzel değil. Hani Berra ismi pek hoş değil. Yani pek hoşuma gitmiyor. Bir de random atmış. Zaten bence de çok komik bir şey. <laughs> Güzel bir his yani. Ne diyeyim? Bir güzel diyorum, bir kötü diyorum. Bende de bir orta yok yani. Bana outro yapabilir misin? Outro işlerinde pek şey değilim. Ee, pek becerikli değilim. Çünkü bende yetenek yok. Ama yapabildiğim kadar yaparım. Tabii ki de yaparım. Neden olmasın. Sen beni sana diye takip ediyorum. Tamam. Tamam. Peki. Ok.
Neden bu kadar abonem var bilmiyorum. Beni sevdiler herhalde. Sevdikleri için bu kadar abonem var. Yoksa hani normalde çok takipleşmem. O yüzden yani. Beni sevdikleri içindir herhalde. Hiç bilmiyorum. Bunu size sormak lazım. Neden bu kadar abonem var? Neden bana abone oldunuz? Evet, ikinci, beni tanıtabilir misin sorun olmazsa? Tabii ki tanıtabilirim. Ee, istersen ayrı bir ya- şey de yapabilirim. Video da yapabilirim. İstersen burada da kalmış olabilir. Tanıtım olabilir. Ee, Roblox'un var mı? Varsa Roblox'ta adım. Ha tamam, Roblox var aslında da bilgisayardan oynuyorum da. Ee, maalesef e, kanala özel bir hesabım yok. Çünkü açmam gerek. E, kişisel hesabımdan e, kuzenim pek e, ön yargılı, yani korumacı konularda. O yüzden evet, o zaman görüşürüz. Evet, Ada Acar, e, en sevdiğin oyun ne? En sevdiğim oyun Gacha Life ve Gacha Life ve <clears throat> Roblox. Roblox oynuyor musun? Oynuyorsan birlikte oynayalım mı? Oynarız da işte kanal özel hesap açmam lazım. Adım neden Berra? Bilmiyorum. Ee, adım Mine koyacaklarmış. Adımın hikayesini anlatıyorum. Adımı Mine koyacaklarmış ama e, Mine'nin anlamına baktıklarında taş olduğunu öğrendikleri zaman annem demiş ki bunun adı Berra Ceyda olsun demiş ve güzel bir anlamı var. İyi, saf, temiz falan demek gibiymiş. İkinciyi, yaptığım editi beğendin mi? Tabii ki beğendim. Beğenmesem profilime koyar mıyım lütfen? Çok güzel olmuş. Teşekkür ederim. Sence benim kedim olacak mı? Tabii ki olacak. Herkesin kedisi olacak yani. Umarım kedin olur yani, bence olacak. İnşallah senin de kedin olur diyeyim. Evet, buradan e, bütün Pikachu aileme teşekkür ederim. Cidden beni buralara kadar getirdiniz. yüz on aboneyiz. Gerçekten bunun bedelini size nasıl ödeyeceğim hiç bilmiyorum. Bunun karşılığını size nasıl vereceğim? Çok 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 teşekkür ederim. Sesimi göstermek birazcık hafif kaçmış olabilir. Yani arkadaşlar şu an kendimi şey gibi hissediyorum. Hani bazı YouTuber'lar ya da YouTuber'lar seslerini on K aboneler mesela ama hala göstermiyorlar. Şimdi ben çok az hissettim ama siz istediniz. Siz sesimi istediniz. Ben size sesimi verdim. Yeter ki siz isteyin. Bir sonraki e, hani kaç abonede sesimi göstermemi isterdiniz? Çünkü ben, ben planladım. E, bir K abonede yüzümü göstereceğim. Kaç abonede yüzümü göstermemi isterdiniz? Yorumlara yazın ve teşekkür ederim. Ee, bayağı soru yazmıştınız. Ben sıkışacağımı düşünmüştüm. Sizlere çok teşekkür ederim. Ben de size bir soru sorayım.
Beni diğer gacatuberlardan ayıran özellik nedir?